Sevgili Koç, bugün genelinde, aşk hayatın ya da arkadaşlarınla ilgili gündemlerin olabilir. Öğle saatlerinde, partnerinle bir araya gelebilir ya da çocuklarınla ilgili bazı görüşmeler yapabilirsin. İkili ilişkiler açısından yoğun duygular yaşadığın bir döneme giriş yapacaksın. Gün genelinde, yakın dostlarınla bir araya gelebilir, eşinle, partnerinle iletişiminden fayda görebilirsin. Eğer yalnızsan, yakın çevren aracılığıyla yeni karşılaşmalar da yaşayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün senin için ev, aile ve gayrimenkul konuları ön planda olacaktır. Öğle saatlerinde uzun zamandır bir araya gelmek istediğin birileriyle buluşabilir, onlarla bazı gündemler yaratıp görüşmeler yapabilirsin. Akşam saatlerinde ise aile üyelerinin sağlığı, miras, nafaka konuları ve gayrimenkul konuları açısından destekleyici etkiler altında olacaksın. Ailenden maddi, manevi destek görebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün sağlığın ve sorumlulukların açısından büyük ve önemli gelişmeler yaşayacağın bir gün olabilir. Öğle saatlerinde işin, maddi kazançların ve sağlığın açısından destekleyici etkiler altında olacaksın. Bu konulara ilgili bir takım görüşmeler yapabilir ve bu görüşmelerden kalıcı sonuçlar alabilirsin. Para girişlerin ya da yeni kazanç fırsatların olabilir. Gün genelinde, keyifli ve sakin bir gün geçireceksin. Gece saatlerinde ise, günlük koşturmacan yoğun olabilir ve seyahatle ilgili gündemlerin olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün odak noktan ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıklar ve diğer insanlar olacaktır. Öğle saatlerinde ticari görüşmeler yapabilir, eğer iş arayışı içerisindeysen bununla ilgili olumlu dönüşler alabilirsin. Yapacağın görüşmeler sonucunda kendinle ilgili önemli detayları fark edebilirsin. Gün genelinde aşk hayatın, uzakta yaşayan tanıdıkların, çocuğunun eğitimi ve seyahat ile ilgili bazı şanslar ve fırsatlarla karşılaşabilirsin. Yalnız bir oğlak isen yeni karşılaşmalarda yaşaman mümkün. Gece saatlerinde ise, eşinle, partnerinle ilişkide tepkisel yaklaşımların olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün sağlık konuları ve finansal konular açısından kendini kastığın bir güne başlangıç yapabilirsin. Uzun zamandır gerçekleştirmek istediğin ancak beklettiğin kararlarını gün yüzüne çıkarabilirsin. Öğle saatlerinde gayrimenkul yatırım konuları, ailenin parasal işleri, kendi sağlığın ya da aile bireylerinin sağlığıyla ilgili bazı gündemler ve görüşmeler olabilir.
İş görüşmelerinden güzel sonuçlar alabilir, iş fırsatları ile karşılaşabilirsin. Gece saatlerinde ise, sosyal ilişkilerinle ilgili bazı stresler olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugünün ilk yarısında seyahat, yayıncılık, eğitim ile ilgili bazı gündemlerin olabilir. Öğle saatlerinde çocuğunun eğitimi ya da aşk hayatınla ilgili bir takım gündemler ve görüşmeler olabilir. Kalıcı ilişkiler kurma, sanatsal işler ve hobiler açısından da destekleyici etkiler altında olacaksın. Yapacağın görüşmelerden kalıcı sonuçlar alabilirsin. Gün genelinde, işin ve sağlığın açısından destekleyici etkiler altında olacaksın. Eğer yalnızsan, yeni karşılaşmalar yaşaman da mümkün. Gece saatlerinde ise, uzaktaki tanıdıklarınla ilgili ya da sağlığınla ilgili bir takım stresler olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, günün ilk yarısında kariyer ve sorumluluklar arasında üzerine fazlaca düşündüğün bir gün olabilir. Öğle saatlerinde, iş, sağlık ve sorumluluklar açısından destekleyici etkiler altında olacaksın. İş görüşmeleri ve ertelediğin işleri halletmek için bu zamanı değerlendirebilirsin. Gün genelinde, finansal konularla ilgili olumlu dönüşler alacağın bir gün olacak. Ruhsal olarak şifa bulma, sağlıkla ilgili iyileşmeler ya da ödemelerle ilgili çözümler yaşayabilirsin. Gece saatlerinde ise, senin için hareketli saatler olacaktır. Sakarlıklara, baş ve kas ağrılarına dikkat etmende fayda var. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, günün ilk yarısında odak noktan sosyal hayatın, sosyal çevren, arkadaşların ve görüşmelerin olacaktır. Öğle saatlerinde sosyal çevrendeki bazı kişilerle, aile büyükleriyle ya da eşinle, partnerinle, senden yaşça büyük kişilerle bir araya gelebilir, onlara içini dert eden konular için danışabilirsin. İkili ilişkiler açısından destekleyici etkiler altında olacaksın. İş görüşmeleri yapman da mümkün. Gün genelinde seyahat ile, uzakta yaşayan tanıdıklarınla ve eğitim ile ilgili bazı gündemlerin olabilir. Şanslı ve fırsatlı etkiler altında olacaksın. Gece saatlerinde ise, sosyal hayatın hareketli olacaktır. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Yay, günün ilk yarısında sağlık konuları, ruhsal konular ve iç dünyan ile gündemin meşgul olabilir. Öğle saatlerinde kendi sağlığın, aile büyüklerinin sağlığı ya da finansal işlerinle ilgili bazı görüşmeler yapabilir ve bu görüşmelerden güzel sonuçlar alabilirsin. Gün genelinde işin, kariyerin, maddi kazançların açısından şanslı ve fırsatlı etkiler altında olacaksın.
Para girişlerin olabilir. Bu para girişlerine dikkat etmeli ve mantıklı harcamalarda bulunmalısın. Gece saatlerinde ise sosyal çevrenle iletişimin, görüşmelerin aktif olacaktır. Ancak insanlarla ilişkilerinde tepkisel yaklaşımların olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, günün ilk yarısında gündemin maddi konular, gelirler, kazançlar ve sağlık konuları olacaktır. Öğle saatlerinde, iş, maddi kazançlar ve sağlık konuları açısından destekleyici etkiler altında olacaksınız. Para girişleriniz olabilir. Gün genelinde, aile bireylerinin sağlığı ya da gayrimenkul konuları ile ilgili bir takım şanslarla ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Uzun zamandır satın almayı beklediğiniz şeylere yatırım yapabilirsiniz. Gece saatlerinde ise, eğlence hayatı için fazla para harcama eğiliminiz olabilir veya partnerinizle ilişkinizde özdeğer algınızı sorgulayabilirsiniz. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Kova, günün ilk yarısında odağında ev, aile ve gayrimenkul konuları olacaktır. Öğle saatlerinde aile bireylerinin sağlığıyla ilgili bir takım gündemler ve görüşmeler olabilir. Yapacağın görüşmelerde stres yaşaman mümkün. Gün genelinde işin, maddi kazançların, kendi sağlığın veya eşinin, babanın, evcil hayvanlarının sağlığıyla ilgili şanslı ve fırsatlı etkiler var. Maddi konularla ya da sağlık konularıyla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsin. Gece saatlerinde ise eşinle, partnerinle ya da aile bireyleriyle ilişkilerinde tepkisel yaklaşımların olabilir. Tartışmalara dikkat etmen gereken bir zaman dilimi. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Balık, günün ilk yarısı odağında aşk hayatın, çocukların ve hayatın keyifli yanları olacaktır. Öğle saatlerinde, partnerinle ilişkide cesur konuşmalar gerçekleştirebilir, ayrılığın eşinden dönebilirsiniz. Çocuğunun eğitimi ile ilgili de bir takım görüşmeler yapabilirsin. Akşam saatlerinde ise, aşk hayatın, çocuklarının eğitimi ve seyahat konuları açısından destekleyici etkiler altında olacaksın. Yeni karşılaşmalar yaşaman da mümkün. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.